Herkese merhaba. Tek akorla, yani arkada backing track'te sadece tek bir akor var ve bunun üstüne birkaç gamla doğaçlama yaptım. Böyle Böyle açtım çaldım yani, bakalım ne çıkacak diye. Sizlerle de paylaşmak istiyorum. Çünkü bunun arkasındaki mutfaktaki mevzularda neler olduğunu merak ederseniz yazın, seve seve cevaplayacağım. Hocam ben de böyle sorular atacağım, gitarımı bir üst seviyeye terfi ettireceğim diyorsanız benden danışmanlık da alabilirsiniz. Seve seve yardımcı olurum. Aşağıdaki WhatsApp numarasına WhatsApp vasıtasıyla mesaj atın. Hocam bana öğret.